Selamlar YouTube. Bugün Gedonia iki oyunu ile sizlerin karşısındayım. Kendisi erken erişim bir sandbox, aksiyon, e, R P G bir oyun. dört oyuncuya kadar açık dünyayı özgürce keşfedin diyor. E, bunun ilk oyunu da vardı. Ben çok görmüştüm ama oynayamamıştım. İlk oyunu iki bin yirmi iki yılında tam çıkış yapmış. E, bakıyorum. üç bin üç yüz otuz iki inceleme, yüzde seksen sekiz olumlu. Bu ikinci oyuncu dokuz Nisan'da çıktı. Şimdilik üç yüz altmış dokuz incelemeden yüzde seksen olumlu. Sadece İngilizce ve Rusça var. Keşke Türkçe de olsaydı. Şöyle start game deyip bir karakter oluşturup bakalım. Ben de ilk defa sizlerle birlikte oynayacağım sevgili YouTube. Aynı zamanda Kick'te canlı yayındayım. Sizleri Kick'e de beklerim. Şimdi burada Archery, Leader. Şuna verelim bir, bir şuna verelim. altı tane varmış. Hepsine bir tane verelim. Gerçi aa, bunlar açılıyor. Dur. Which command free. Shield. Shield'ımız açılsın. Ben crafting. Şurada üç tane command bonus diyor ama. Dual sword. Çift. Güzel. Bunu eksiltebiliyor muyum? Yok. iki tane kaldı. Buna verelim. Bir tane de buna verelim. Next. Şimdi erkeğiz. Kadın da bu şekilde. Erkek de bu şekilde. Body. Normal muscle. Normal olalım. Kafa. Dört çeşit var. Dördüncü gayet iyi. Saç. Saç kaç tane var? on dört tane. Şöyle döndür bakalım. Savaşçı yapalım kendimize. Bak bu güzel. üç numara. Bu çok klasik. üç. Sakal kaç tane var? yedi tane. Oy, işte bu. Çağlardan çağlara. Haydi bakalım. Brows, kaşlar. iki tane kaş var zaten. Şey, üç tane sıfır. sıfır diye şey de koymuşlar. sıfır olsun. Tam edecektim. Renk yok mu der. Renk varmış. Şu. Bu iyi. Gözlerimiz. Brown olsun. Erboy olsun ismi de.
Burada şey seçiyoruz. Sınıfı mı? Ha yok. Ee, Türkçe dil desteği olsa işte on numara olurdu. Şimdi şöyle bir bakayım. Nobleman ne veriyor? Noble. Şimdi soldaki ilk baştaki gizemli yabancı. Ee, ha burada hikaye seçiyoruz. Bannerlord'da karakter oluştuktan sonra hikaye seçeriz ya, o tarzı. Artılara bakalım. Lucky Jewelry mi? Ee, birkaç yüzük ve mükemmel başka giysi yok. Stranger. Ee, büyücü müydü? Yabancı yabancı. Gizemli bir yabancı bizi takip ediyor ve ara sıra bize yardım ediyormuş. Başlangıçta yeter ve güce sahip basit asker zırhı oldukça iyi. Ee, bu iyiymiş. Görevler ek para veriyor. Başlangıçta pahalı kıyafetler ve bonus. Allah Allah. Ee, kraliyet ailesiyle başa çıkmamıza olanak sağlıyor görevlerde. Bu. Başlangıçta haydut ekipmanına göre kilit açıyoruz. E, bu da çiftçi galiba. Biz şunu alalım. Aynen öyle. A back. A. Ha. Bir an iptal oldu sandım. Start diyelim. Single player diyelim. Ee, difficulty normal. Arena. Bir arenaya gir. Arena araba. Single player. Open world. Ee, back. Abi nasıl şey bu ya? Tamam.
Ah, Gedonia.
Ah Gedonia.
Blessed land, a place where everyone is welcome and anyone can find their purpose.
Herkesin kendi ruhunu bulabileceği bir yer.
Ago, a great hero rid this land of its final threats, and now Gedonia is at the height of its glory.
yirmi yıl önce bu toprakları kurtarılmış.
The city of Erton has grown several times over, attracting people from all over the world in search of a better life.
Artoron şehri.
Far to the east of the continent, in the Esnan region, the mighty free city once flourished as the capital of trade and craftsmanship. However, several decades now, the city has been in decline.
Sonradan savaşla yok mu oldu acaba? Çok iyi bir şehirmiş.
The streets and markets have emptied, only to be filled with stench and beggars.
Ancak şehir birkaç gerileme içindeymiş.
Night, the sounds of screams and street fights echo through the air.
Sokaklar, pazarlar boşalmış, yerler pis ve dilenciler çoğalmış.
Sects and cults have turned their attention to the desperate, while bandits focus on people's pockets.
Tarikatlar tarikata yöneldi.
The city council desperately tries to restore the city's former glory, but nothing seems to work.
Eşkıyalar insanlardan para, halkın cebine odaklandı diyor.
Perhaps hope is lost, or maybe the rulers will take risky steps to save their home.
Değişik bir hikayesi varmış. Oha, ne olmuş lan buraya?
Being a descendant of an ancient and noble family, you've lived your whole life in luxury.
Acaba sınıfı başka seçti mi? O yüzden hikaye böyle mi başladı?
However, it turns out your family's wealth is not infinite, and there is no more money to sustain your lavish lifestyle.
Evet bak, asil bir soydan geliyorsun diyor. Ailemin serveti sonsuz olmadığı ve harcayarak paranın kalmadığı ortaya çıktı.
You had to sell the family estate to pay off your debts, and now you wander in search of the next path.
Borçları ödemek için ailem mülkümü satmış. Şimdiden kendilerine bir şey aramaya başladılar. Şaka gibi ya. Evet abi bu benim. Şey abi bu benim, evet. <laughs> Oyun dondu şu an, sizde gözükmüyor tabi de dondu. Niye dondu ki acaba? Heh. Haydi bakalım F P S mi? Bu kim lan? Emma Player. Yardımcımız mı? Evet. Ha. Ha. Hmm. P S basılı tutarak tırmanıyoruz. Bizim eleman nerede? Ha burada. Aha kurtla savaşalım. Haydi bakalım kurt gel bakayım. Abi vuruş hissi hiç yok oyunda. Oyunda hiç vuruş hissi yok. Hah, C T R ile koşuyormuş.
Güzel. Buralarda bir şey var mıydı? Level bir biriyle konuşma diyor. Aha. Montcaster Valley. Biraz daha vuruş hissi olsa var ya, güzelmiş aslında. Emma Zazan. Kal. Ne yapıyorsun birader? Emma Zazan. Hah. Tablo odaklanıyor. I. bir. E. Abi içinden geçiyor bak. Ha şimdi vuruyor. Ya onu da ben vurmadım. Garip. Garip bir oyun. Birader size hayırdır lan? Oha. Bunun canı çok. Haydi bakayım. Cookies. Hmm, anladım abi. Cooper oraya. Oraya Cooper. Cooper bulduk, Cooper. Montcaster Valley. Koşuyor bak ya. Belki bu oyuna hayranları var. Şeye bakacağım. Hmm.
Nefes nefese kalınca da kız gibi nefes alıp veriyor, garip. Şarkı da çok garip. Level iki olduk. Birader sen kimsin?
Hey, come here. Traveler. Listen, we've got a thing here. They might bring a swarm of bloodsuckers. Yes, they are exactly that.
Yes? What?
You are on the work?
Scoundrels looking for mirrors. And yes, my name is Old Earl. Listen, go to our gamekeeper.
Nice to meet you.
Ah, he coming to me for two days. You go yourself.
İki günde mi?
All right.
Tamam. Hadi ben gidiyorum.
This.
Yes?
<laughs> Şi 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 yes.
Yes? I can't believe I, I, it's as I fought it off. I, I looked at it. Listen, I've got an idea. There was a, well, uh, uh, by the way, I
Konuşma üzerine ya. Ondan görev al, ona git. Oraya gittik, oradan oraya, oradan şimdi buna. Cadı bu kim lan?
Save the souls of Hillford's residents! It's be great punishment! The demon guards the field and prevents us from fe- It's better yet, if you help, I'll tell the elder about your help.
Bu ne lan?
I have
Bu nasıl bir kedi oğlum? Bu aslan lan. Kaplan lan bu. Şu yemekler alamıyor muyum? Tamam, buradan gidiyoruz haydi. Değişik değişik şeyler var. Değişik ya oyun. Şuraya mı gideceğiz? Gidelim. Görev al, yani görev işte oradan oraya git. O onu istiyor, o onu istiyor falan filan. Bu tarz. Bu da mesela yan görev mi? Ana görev mi? O ses ne lan? Bu ne oğlum? Yürü lan. Delilere bak. Salın lan beni. Salın oğlum beni. Ya birader. Senin bu dışarısına böyle ya.
Neredeyiz lan biz? Bura nere oğlum? Yanlışlıkla dungeon'a mı girdik? Dur oğlum çık çık, ne yapıyoruz ya? Oyunu pek anlayamadım ya. Hı, göreve bakmadık ki, buraya geldik ama dur, seçili olan görevde ne diyor şimdi? Tamam, buralara arayacağız öyle mi? Tower. İçeri girmeden mi arayacağım? Burayı mı arayacağım? Ne loot var? Al hepsini. Tam anlamadım ya şu olayı. Neyse gir bakayım buraya, aşağı arayalım. Hadi. Dur gerçi yukarısı da olabilir. Ne var abi yukarıda? Hiçbir şey. Bak şimdi dışarıyı gösteriyor ama. Oğlum ben daha demin burayı lootlamadım mı? Torch. İn bakalım. Bize yeni bir silah lazım. Aha. Bura ne oğlum böyle? O karşıdaki eleman kim?
Who the hell is this? Angry villagers again? Wasn't it enough for you to lock me in here? Do you
Birader geç. Şimdi sen orayı kaldırdın. Aşağıda elemanlar var. Çok iyi merdiven. Koş babacım şuraya.
Ah, şöyle bir keyif. Dur lan, bu kime saldırıyor? Lan. Bizim adamı Emma düştü beyler. Tamam, kalktı. Güzel, anında yiyoruz ve canımız artıyor. İyi. Şarkı çok kötü oyunun. Buradan bir şey yapılmıyor. Şunları da bir keselim. Neyle vurdu lan o? Bizim eleman nerede? Ha. Lan bizim eleman nerede dedim. Soldan çıktı vurdu ya direkt. Dur, buranın anahtarını mı aldım daha demin ben? Ama onun arkası var. Acaba dümdüz buraya tırman, tırmanacak mıyız? İlginç. Şurada ya olay. Bir saniye. Olay burada ya. Necromancer'ı öldüreceğiz. Tamam işte. Okey. Aman aşağı düşme. Lan. <laughs> Bizim eleman aşağı düşüyor. Bu da iyi. Bunu giy. Artı iki defans, on altı o. Leadership power. Ranged damage. Bunu giy. Okey.
Değişik oyun ya. Değişik bir kafası var. Birader dur. Ben şu yukarı gideceğim. Bizim eleman buraya ışınlansın. Bak orada düşmesin ha. Çıldırırım. Doğru mu gidiyoruz lan? Allah Allah, ben oraya nasıl gideceğim? Şuraya platform koymuşlar ama şurayı indirmemiz lazım. Hayır. Koş abi, buradan gideceğiz lan. Boşuna koymamışlar burayı. Hah, dal oğlum sen ona. Orada nasıl zıpladılar ya? Ne var bunda? Bunu al. Burada başka bir şey var mı? Yok gibi. Bunu artı mı basıyorduk lan? Daha demin şehirde gördüm ama yok. Bu kadar olduğuna göre bence basmıyoruz. Bir de ben level atladım. Level'i nereden basacağım? Skill point.
Bura ne lan? Gerçekten bunun için mi indik? Ya bu tarz oyun sevenler bence hoşuna gider de. Benim pek hoşuma gitmedi. Oyunda hiçbir şey yok. Veriyor şarkıyı. Abi madem buradan buraya giriş vardı. Sen beni neden oraya çıkarttın? Burada elemanlar var. Nasıl bir harita dizaynı bu ya? Allah Allah. Git bakayım bir daha buradan. He. Haydi bakalım. Tekte geçtim.
So you're not settling down. Okay, how's this for a specimen? I cute.
Oğlum bot sesi duyuyorum lan ben. Bizim eleman orada full hasar yedi. Oha. Lan. Bunu nasıl kaldıracağım ki? Oha. Ha, et pişmeden yiyemiyorum lan. E, burada başka ne var ki? Eleman nasıl kaldıracağım ya? Cam mı bastı lan bu kendine? Ha, ben zehir bıraktım galiba. Ha, kalktı. Ama sıfır can gözüküyor.
İşte bu. Haydi yat oğlum aşağıya. Emma iyi misin Emma? Yanında olsun bakalım. Bu ne lan? Lan? Şaka mı bu? Karşı bir saniye. Nereye gitti oğlum? Ee? Ee abi? Ben onu düz koyup geçeceğiz sandım. Sonra buraya aldım. Tam koyacaktım. Uçtu gitti. Şaka mı bu oyun ya? Bu oyun şaka mı beyler? Beyler ben beğenmedim bu oyunu. Bu oyunu kim beğendi? YouTube'da yoruma yazsın abi. Bu oyunu gerçekten kim beğendi yazsın YouTube'da. Şaka gibi gitti yani. Ben oradan karşıya mı koyacaktım acaba? En azından şuradan çıkı, kısa bir çıkış yolu açsaydık. Onu düşünseydi bari harita tasarımcısı. Beğenmedim. I am stuck. Bak nereye koydu bizi ya? Nereye götürdü? Hiç demesem daha iyiymiş. Yuh. Yok abi bu oyunu oynamayın. Sevgili YouTube sizleri Kick'e beklerim. Oyunun fiyatı on beş miydi? sekiz dolar. Abi oynanmaz ki bak. Bütün emeğim boşa gitti mesela. Ben bir de oraya geri döneceğim. Belki orada şey olmayacak. Garip yani. Türkçe incelemelere bakacağım. Türkçe incelemesi yok. Yok abi Ruslar oynuyor bu oyunu. Çünkü Rus oyunu. İngilizce ve Rusça var sadece. Neyse kendinize çok iyi bakın YouTube. Hoşçakalın bay bay. Sizleri Kick'e de beklerim. kick nokta com slash erbap.